Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere ekran kartı sürücüsü nasıl kontrol edilir, pardon, ekran kartı sürümü nasıl kontrol edilir ondan bahsedeceğim. Bunun için yapmanız gereken şey oldukça basit. Şimdi birincisi ayarlar kısmına giriyoruz. Bunun iki tane yolu var. Sonrasında sistem, buradan gelişmiş görüntü ayarları, buradan ekran bilgileri, bakın dahili ekran, işte Intel UHD Graphics, buradan hepsini görebilirsiniz. Özelliklerinizi vesaire. Sürümünü vesaire. Peki başka ne yapabiliriz? Bir de şunu yapabiliriz arkadaşlar. Aygıt yöneticisi. Buraya gireriz. Bakın görüntü bağdaştırıcıları burada. Bakın bu dahili, bu da Nvidia'nın harici ekran kartı. Bakın burada genel bilgiler, ayrıntılar hepsi burada bulunuyor. İşte sürücü. Mesela bakın sürücü, işte sürümü vesaire, bunların hepsini burada görebiliyorsunuz. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.